Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün Fırat'la bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun ismi neydi? Timsah Krok Dişçide.
Timsah Krok Dişçide.
Evet, bu zaten Timsah Krok oluyor. Dişçi de biz oluyoruz herhalde diye düşünüyorum.
Evet.
Şimdi oyunumuz her zamanki gibi cezalı bir oyun olacak. Biz bu oyunu 3 kere oynayacağız. Şimdi şöyle bir şey. Bu arkadaş Krok dişlerini açtığı zaman dişlerine basıyoruz. Ve bazı dişlerde aynen bazı dişlerde ağzını kapatıyor. Amacımız ağzını kapatmadan en fazla dişe dokunmak bu şekilde.
Dişi.
Dişe dokunur bir şeyler yapmak <laughs> diye ismi yapayım. Yarışmamız cezalı yarışma olacak. 3 el oynayacağız. Her sefer en az diş çeken, dişe dokunan elektrikli anahtarlığa basacak.
Evet şu.
Hiç istemiyoruz basmak. Her zamanki gibi.
Melih yine bana şaka yollu bir bastırdı arkadaşlar. Ben tadına baktım bunun yani. Daha demin. O zaman başlayalım bir an önce.
Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Hadi.
Tamam. 1, 2, 3.
Başla.
Başla.
Ne bir keser abi, sen başlayacaksın.
Tamam, sen benim başlamışsın. Tamam. Evet, hazır mısın?
Evet.
1. Ya bu şans olur mu ya?
Bir.
1. 1. 0.
Abi ya.
0. <laughs> Bas. Abi sende bir şanssızlık var ya. Vallahi şanssızlık var. Bas bas. Bas güzel bas güzel bas.
<laughs> Sana da elektrik vereceğim. Ah! Ah! Ah!
<laughs> İyi misin? Alayım biraz elektriğini. Ha? Tamam, devam edelim. Gel. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Bu neydi ya?
Ben başlayayım.
Sen başla.
Tamam. 1, 2.
Abi sen tartıyorsun onu.
Tartmıyorum abi. 3, 4, 5, 5. Benim bildiğim Fırat 5'e kadar gidemez ya. <laughs> Abi yazık sana ya. Niye böyle oluyor? Niye böyle oluyor?
Aa!
Al.
Saati falan mı çıkartsam bu niye böyle çarpıyor ya?
Ya bir şey olmaz hadi çarpma ya.
<laughs>
Basma, bastı mı? İyi. Evet, son defa oynuyoruz arkadaşlar.
Bastın mı diyor. İstiyorsan bir dene.
Bu sefer sen başla abi.
Hadi.
<laughs>
Vallahi şaka değil arkadaşlar. Yani hani belki arkadaşlar şaka yaptığımızı düşünebilir. Gerçekten şaka değil.
Abi çok şanslısın yani bu bir.
Acayip ya. Yapma abi, yapma, üstüne yapma daha yani.
Tamam dur dur, ben merak ettim ne kadar gideceğim diye. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, 8'de kalmıştım. Çok şanslı olmaz bu konuda.
Hadi yapmayayım bunu da <laughs> diyor.
Hadi hadi.
Evet arkadaşlar, bir yarışmanın daha sonuna geldik. Fırat yine her zamanki gibi şansını konuşturdu.
Uyuştu, elim uyuştu. Melih uyuşturuyor mu bu? Normal mi?
<laughs> Normalde.
Siz daha önce oynadınız bunu.
Normal bir sağ taraftan geliyor böyle.
Of.
Fırat ne yazık ki yarışmayı kaybetti. Yapacak bir şey yok.
Yani arkadaşlar bir şanssızlık var üstünde. Sizden de yorumlarda bazen gördüm.
Bir kurşun döktürelim sana.
<laughs> Evet, bir kurşun döktüreceğim artık ben de.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak kendini ninja sanan 30 kedi adlı videomuzu izleyebilirsiniz. Çok eğlenceli video. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.